Sevgili arkadaşlar merhabalar. Sevgili arkadaşlarım, Karıştırıyordum uygulamamızın 7. videosunda sizlerle beraberiz. 7. videomuzda mesleki rehberlikle ilgili çok sık karıştırdığınız kavramların ayrımlarını yapacağız ve sizler bu videodan sonra artık bu kavramları karıştırmayacaksınız. Bu videomuz da yine Can Köni YouTube kanalında sizlerle beraber olacak sevgili arkadaşlarım. Geri kalan videoları izlemek için mutlaka takip edip bildirimleri açmayı da unutmayın. Peki sevgili arkadaşlarım, mesleki rehberlik dediğimizde biz diyoruz ki bireyin meslek seçimi sürecini ilgilendiren her şey mesleki rehberliğin içerisinde ele alınır. Peki burada mesleki olgunluk dediğimiz şey ne? En sık karıştırdığınız kavramlardan bir tanesi mesleki olgunluk. Mesleki olgunluk, mesleki rehberliğin kritik dönemi olarak kabul edilir. Yani bireyin içinde bulunduğu, dikkat edin, içinde bulunduğu gelişim dönemi içerisinde atlatması gereken mesleki kritik görevler bizim için ne olarak tanımlanıyor? Mesleki olgunluk olarak tanımlanıyor. Peki hocam, mesleki olgunluk hangi öğretim kademesinde başlar derseniz sakın ha sakın unutmayın, mesleki olgunluğun başlangıcı okul öncesi dönemdir. Bir çocuğun okul öncesi dönemde meslekleri farkına varmaya başlaması, oyunlarla mesleklere dair farkındalık kazanması bir mesleki olgunluk görevidir. Dolayısıyla hangi kademede başlar diye bir soru karşımıza gelirse mesleki olgunluğun başlangıcı mesleki olgunluktur ki ÖSYM mesleki olgunluğun başladığı gelişim dönemini, öğretim kademesini soru olarak sormuştur. Bize bir soruda mesleki olgunluk bütün öğretim kademelerinde vardır dese doğru mu yanlış mı? Doğru. Ama hangisinde başlar derse okul öncesinde başlar. Kesinlikle ve kesinlikle unutmayın gençler. İkinci kavramımız mesleki yetkinlik. Mesleki yetkinlik kişinin o mesleği yapabilecek yeterlik ya da yetkinliğe sahip olabilmesi demektir. Bir kişinin mesleğin gerektirdiği yeterliğe ya da yetkinliğe sahip olması eşittir mesleki yetkinlik kavramı olarak tanımlanır. Mesela bizim için mesleğin adı ne olursa olsun gençler, yani adı kuaför, adı öğretmen, adı tesisatçı, her mesleğin o mesleğe dair sahip olunması gereken yeterlilikleri, yetkinlikleri var mı? Var. İşte bir kişinin o mesleğin gerektirdiği yeterliklere, yetkinliğe sahip olması hangi kavramla tanımlanacak? Mesleki yetkinlik kavramıyla tanımlanacak. Onun için yetkinlik yapabilme, edebilme kavramı olarak ne yapılabiliyor gençler? Tanımlanabiliyor diyeceğiz.
Üçüncü kavramımız mesleki doyum. Mesleki doyum kişinin yaptığı meslekten başta manevi, daha sonra maddi haz almasıdır. Hocam sadece manevi olur mu? Hayır. Sadece maddi olur mu? Hayır. Bir kişinin yaptığı meslekten manevi ve maddi olarak doyum sağlayabilmesi, haz alabilmesi mesleki doyum kavramı olarak tanımlanır. Mesleki doyum kavramının içerisinde aynı zamanda değer kavramı da karşımıza ne yapabilir gençler? Getirilebilir diyeceğiz. Peki sağlıklı meslek tercihi ne? Sağlıklı meslek tercihi ortalama 12. sınıf düzeyinde bir kişinin çeşitli özelliklerine uygun olarak meslek seçimi olarak tanımlanır. Bir kişinin sağlıklı meslek seçiminde birinci derecede etkin olan faktör hangisidir derseniz bizim için birinci derecede etkin olan kavramın adı yetenek kavramıdır. Hocam neden yetenek? Çünkü yetenek dediğiniz kavram bireyin doğuştan sahip olduğu özelliklerin yani potansiyelin tamamı olarak tanımlanır. Dolayısıyla bizim için birinci sıradan kavram gelecek yetenek kavramı. İkinci sırada karşımıza gelen kavramın adı ilgi kavramı. İlgi kavramı bireyin bir işi yapmaktan duyduğu haz olarak tanımlanır. Aldığı haz olarak tanımlanır. Dolayısıyla ilgi kavramı bireyin doğuştan getirdiği bir özellik değildir. İlgiler nasıl oluşur derse yaşantı faktörüyle oluşur, çevre faktörüyle oluşur. Onun için önce yetenek, sonra ilgi kavramı aklımıza gelecek. Bunun akabinde ise bizim için çok önemli bir kavram karşımıza geliyor. Adı ne? Değer. Değer dediğiniz kavram meslek seçiminde bizim için sonraki aşamalarda karşımıza gelir. Değer kişinin bir işin sonunda elde edebileceği ödül ya da beklenti için bu mesleği seçmesi demektir. Dolayısıyla işin içerisine para, saygı, statü, kolay iş bulabilme, dini değerler, toplumsal değerler gibi kavramlar girdiği zaman hangi kavram karşımıza geliyor? Değer kavramı karşımıza geliyor. Bunun için değeri her zaman yetenek ve ilgiden sonra almak zorundayız sevgili arkadaşlar. Akabinde bizim başarı dediğimiz kavram karşımıza gelecek. Akabinde diğer etmenler karşımıza gelecek. Ama sağlıklı meslek seçmek isteyen bir bireyin neye göre meslek seçmesi gerektiğiyle ilgili bir soru karşımıza gelirse tekrar tekrar söylüyorum. Önce yetenek, sonra ilgi, sonra değer kavramı karşımıza gelsin. ÖSYM'nin bu kavramlar içerisinde en fazla sorduğu kavram ise değer kavramıdır. Değer dediğim zaman aklınıza ana bağlamda gelmesi gereken şey para, Kolay iş bulabilme, statü, aile, toplum, din gibi kavramlar olarak ne yapılabilir gençler? Tanımlanabilir diyeceğiz. Peki hocam mesleki danışma ne? Mesleki danışma meslek seçimi ile ilgili kararsızlık yaşayan bireyin meslek seçimiyle ilgili sağlıklı karar verebilmesi için aldığı uzman yardımıdır. Mesleki danışmada birey meslek seçimiyle ilgili dikkat et bir kararsızlık yaşayacak. Yani hangi mesleğin kendisi için doğru olduğuna ya da kendisine uygun olduğu konusuyla ilgili bir seçim yapamayacak. Burada bireyin tüm hayatını etkileyebilen bir kararsızlık durumu söz konusu mu? Evet. İşte bu kararsızlık durumunda uzman devreye girerek bireyin daha çok kendini tanıması amacıyla yardımda bulunacak ve bireyin meslek seçimiyle ilgili sağlıklı karar vermesini ne yapacak gençler? Sağlayacak. Dolayısıyla bu noktada dikkat et, meslek seçimiyle ilgili kararsızlık yaşandığı durumlarda hangi yardım devreye girecek? Mesleki danışma. Mesleki danışmayı kim yapabilir derseniz mesleki danışmayı uzman yapabilir diye bir ifademiz olacak. Burada şu nüansı kaçırmayın gençler. Bakın, bir kişi meslek seçimiyle ilgili kararsızlık yaşıyorsa 1, 2 uzmana gitti. Uzmanın ona vermesi gereken yardım danışma. Bu doğru. Mesleki danışma. Ama bak, bir kişi kendisi için öğretmenliğin uygun olduğunu düşünüyor. Fakat aile baskısıyla avukatlık seçiyor. Seçmeyi düşünüyor. Burada olay mesleki danışma değil. Bu kişi dıştan denetimli, yani bağımlı. Dıştan denetimli olduğu için burada cevap mesleki danışmadan çıkar ve psikolojik danışmaya döner. Bir soruda cevabın mesleki danışma olabilmesi için kişinin var olan kendi yeterliliklerine uygun meslekler arasında kendisi için hangisinin uygun olduğunu bilmemesi, anlayamaması, tanıyamaması, bununla ilgili kararsızlık yaşaması durumu devreye girecek. Bu durumda devreye uzman girerek kişinin var olan yardım sürecini sağlaması aklımıza gelecek ve dolayısıyla biz hangi cevaba götürecek? Mesleki danışma cevabına götürecektir diye bir ifademiz olacak gençlerim. Unutmayın, bu kavramlar önemli. ÖSYM mesleki rehberlikle ilgili kavramları sorar. Aklınızdan çıkartmayın ve artık 7. videomuzdan sonra bu kavramları da karıştırmayın gençler. Seviliyorsunuz. Kendinize çok çok dikkat edin.